Hazır gitmişken de istersen iki gün falan takılırız Ankara'da. Ha, Efe'yi Atakule'ye falan götürürüz, ne dersin?
İyi olur aslında.
Tamam o zaman ona göre kıyafet al yanına. Efendim Somer?
Akşam hayırlı bir iş için buluşalım diyorum erkek erkeğe.
Ama akşam saat dokuzda uçağımız var bizim.
E tamam, öncesinde bir iki saat bana ayır, tamam mı? Çok mühim bir iş.
İyi peki o zaman.
Ne diyor artist?
Gelecek.
İyi. Lütfetmiş beyefendi.
Dünürüm olacak oğlum adam. Senin için nelere katlanıyorum ya.
Somer abiyle çok uzun sürer mi buluşman?
Yok sevgilim, Selçuk için buluşacağız zaten. Biraz oturur kalkarım. Hem eğer istersen Efe'yle birlikte babanlara bırakayım seni. Havaalanına giderken de oradan alırım.
İyi olur aslında. Kartal, kim o demeden açma.
Aman bir tanem, sorun yok, merak etme.
Rüçhan teyze. Rüçhan teyze kötü bir haber verme ne olursun.
Hiç merak etmeyin, her şey yolunda. Adliyeden geliyorum. Mustafa tutuklandı.
Oh çok şükür. Şöyle geçelim buyurun.
Oh. Gel otur oğlum yanıma.
Ne kadar tutuklu kalacağı belli mi?
Ona da hakim karar verecek artık.
Özer Bey'le tartışmadınız değil mi bizim için?
Yok. Kendi vicdanıyla verdi kararını. Yine de gideceksiniz değil mi?
Gideceğiz.
Doyamadım ki ben sana. Bulduğuma sevinemeden kaybediyorum.
Kaybetmiyorsun ki. Yani sen de ben de en azından içimizde kalbimizi yoran o boşluğu doldurabildik sonunda. Anne.
Oğlum.
Daha buradayız. Neyin vedası bu?
Gel bakayım, sen de gel yanıma. Otur. Bak, gittiğiniz yerde birbirinizi çok sevin. Aşkınıza sahip çıkın, çok mutlu olun. Beni de unutmayın.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.